Oyunun sonuna geldik Vali Hazretleri. Biraz sonra Kara Murat yakalanmış olacak. Şimdi beni iyi dinleyin. İçinizde Kara Murat kimse ortaya çıksın. Eğer onu bize teslim etmezseniz hepinizi kazığa oturtacağım. Kara Murat'ı verirseniz hepinizi serbest bırakacağım. Hadi bekliyorum, onu teslim edin. Teslim edin Kara Murat'ı, kurtulun. Yoksa bu inadınızı çok pahalıya ödeyeceksiniz. Pekala, günah benden gitti. Bunu siz kendiniz istediniz. İşe kadınlardan ve ihtiyarlardan başlayın.
Kara Murat benim! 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 Kara Murat benim!
Kadınlarla çocukları bırakın! Kara Muratların hepsini kazığa vurun!
Durun, bırakın onları! Kara Murat benim!
Yakalayın!